Bir zamanlar Asya'nın geniş bozkırlarında, göğü delen dağların arasında atalarının ruhunu taşıyan büyük bir millet yaşardı. Göktürkler. Bu millet, demiri büküp şekil veren, at sırtında rüzgarla yarışan, özgürlüğüne düşkün bir halktı. Tarih boyunca defalarca düşmanlarla savaşmış, dağılmış, yeniden birleşmişlerdi. Ama her zaman onlara yön gösterecek bilge bir lider bulmayı başarmışlardı. İşte bu liderlerden biri de Göktürklerin tarihini altın harflerle yazan Bilge Kağan idi. Bilge Kağan, Kutlug Kağan'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Babası, Çin'in zulmü altında ezilen Göktürk boylarını bir araya getiren, devleti yeniden kuran büyük bir kahramandı. Bilge Kağan, daha küçük yaşlarda devletin içindeki zorlukları, halkın çektiği sıkıntıları yakından görmüş ve bu zorluklarla nasıl başa çıkacağını öğrenmişti. Ancak Bilge Kağan'ı asıl farklı kılan sadece savaşçı olması değil. O, aynı zamanda halkını birleştiren, bilgeliğiyle yön gösteren bir liderdi. Kutlug Kağan'ın ölümünden sonra Bilge Kağan tahta çıktı. Ancak o günlerde Göktürk Devleti sadece düşmanlarının değil, kendi içindeki kavgaların da tehdidi altındaydı bu an. Tonyukuk gibi bilgelerin yardımıyla devletini sağlam temeller üzerine kurmaya çalışan Bilge Kağan, önce kardeşi Kültigin ile birlikte içteki kargaşayı sona erdirdi. Birlikte savaş meydanlarında göğüs göğüse çarpışarak devletin sınırlarını korudular. Kültigin, Bilge Kağan'ın sağ kolu, en büyük destekçisi, savaş meydanlarının yiğidiydi. Ama Bilge Kağan'ın asıl amacı sadece savaşla değil, halkını refaha kavuşturarak bir devlet kurmaktı. O halkının sadece zengin topraklara değil, aynı zamanda bilgiye, kültüre ve birliğe sahip olmasını istiyordu. Göktürk Devleti'ni sadece savaşlarla değil, barışla da güçlendirmek gerektiğini biliyordu. Çin ile yapılan anlaşmalarla ticaret yollarını açtı, halkını refaha kavuşturdu. O dönemde Göktürk Devleti yeniden dirildi, güçlendi ve tüm Asya'da saygı duyulan bir devlet haline geldi. Bilge Kağan sadece bir Kağan değil, aynı zamanda milletine yol gösteren bir bilgeydi. Göktürk halkına öğütler verdi, onları çalışmaya, birlik içinde olmaya çağırdı. Onun en büyük mesajı, halkının asla unutmayacağı bir miras olarak taşlara kazındı. Orhun Yazıtları adı verilen bu yazıtlar, Bilge Kağan'ın halkına verdiği öğütleri, onun bilge yönetimini ve devlet anlayışını anlatan kutsal metinlerdir. Orhun yazıtlarında Bilge Kağan şöyle seslenir: üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe Türk milleti ilini ve töreni kim bozabilir? Ey Türk milleti, titre ve kendine dön. Bu sözler Göktürk halkına bir uyanış çağrısıydı.
Bilge Kağan, halkının sadece savaşlarda değil, barışta da güçlü olması gerektiğine inanıyordu. Ona göre millet ancak birliğini koruyarak ve geçmişine sahip çıkarak ayakta kalabilirdi. Onun döneminde Göktürkler sadece askeri zaferlerle değil, aynı zamanda kültürel gelişmelerle de öne çıktılar. Bilge Kağan, halkının eğitimine, sanatına ve kültürüne de büyük önem verdi. Ancak her büyük lider gibi Bilge Kağan'ın da ömrü sınırlıydı. Uzun yıllar boyunca devletini birlikte yönettikten sonra bir gün göçtü bu dünyadan. Ancak geride bıraktığı miras sadece Orhun yazıtlarına kazınan taşlarla sınırlı kalmadı. Bilge Kağan'ın adı Türk tarihine altın harflerle kazındı. Onun kurduğu düzen, halkına verdiği öğütler ve devleti için yaptığı fedakarlıklar yüzyıllar boyunca anlatıldı. Türk milletine bıraktığı en büyük miras, birliğin ve bilginin her şeyin üstünde olduğuydu. Bilge Kağan'ın devleti zamanla zorluklar yaşadı. Ama onun mirası hiç unutulmadı. Bugün bile Türk milletinin hafızasında bilge bir lider olarak yaşar. Onun hikayesi halkını karanlıktan aydınlığa çıkaran bir liderin bilgelik ve cesaretle kurduğu bir destanın parçasıdır.